Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Engin Yoğurtçu. Bugün sizlerle birlikte bu parkurumuzun en yukarısına çıkmaya çalışacağız. Abi bir salın beni ya. Dur. Dur. Şu an arabayı çalıştırdım, gidiyorum. İşte bu. Güzel. Abi bir dur. Şöyle birazcık yavaşlayalım. Tamam. Şimdi hadi yiyorsa biriniz çıksın da yakalasın. Haydi kurtulduk arkadaşlar ve gidiyoruz. Böyle anasının karnı. Abicim bak. Şimdi ileri, ileri, ileri. Arkadaşlar ben konuşmayı unutmuşum. Videoda oldum. <laughs> Arkadaşlar şu an videoda olduğumu unutmuşum ya. Ama neyse geldim. Arkadaşlar buranın en tepesine çıkamayacağız gibi. Çünkü trafik var. O yüzden arabamızı bir durduralım. Trafik var. Şu trafiğin gitmesi bir önlensin. Önlendim abi. Önlendi. Biz de gidebiliriz. Böyle düşersin derken kaza yaptık. O gerizekalıların yüzünden. Haydi eyvallah ben gidiyorum. Arkadaşlar kimse burayları geçemez. Geçerse de böyle arabayla gelirler. Birazcık yanaşalım. Tamam, stop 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 stop.
Bas abi gaza. Bas abi gaza. Çok hızlı. Arkadaşlar yavaşlatalım şunu. Birazcık hızlandırmışlar. Arkadaşlar bu arada dün canlı yayın yaptım. İlk defa canlı yayınımı yaptım. Yani ilk defa canlı yayınımızı yaptık. Ve yarın yani cuma günü de bir canlı yayın yapabilirim. Yani neden olmasın? Dur bir dakika bekle. Hemen uğraşamam şu an. Abi şunun arabasını atın bir ya. Şöyle devam et. Devam etsene. Devam et. Devam et, devam. Araba çalışmıyor. Benimki. Benimki çalışıyor. Abi şu adamı bir itsek mi şöyle bir durun. Şöyle arabayla bir itsek diyorum. Abi bize bir rahat verin ya. Bir rahat verin bize ya. İzin ver abicim, izin ver.
Yavaş yavaş gidiyoruz gibi. Onu ite ite. Şunu bir düşürsek rahatlayacağız ama. Düşüremeyeceğiz. Düşüremiyoruz ki. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz abi ama stop, stop. Arabalar stop. Arabalar stop. Bize de biz stop. Abi düşeceksin abi. Seni daha nereye kadar götürebiliriz ki? Elbet düşeceksin sen. Haydi. Haydi yavrum. Haydi düş. Yalnız çok hızlıyız. Haydi. Haydi düş ya. Lan oğlum düşeceksin, inadın mı lan? İnat mı lan? İnat mısın lan? İnat mısın oğlum? Düşeceksin lan. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Güzelce canlı yayın yapıyoruz. Ama işte ya geri zekalı aptal ya. Yemin ederim geri zekalı aptal he. Benim bu. Git. Git hadi ben gidiyorum. Arabalar fişek. Manitaya fişek. Arabalar fişek. Manitaya fişek. Arkadaşlar trafik var. Trafik şeyinden de bekliyoruz. Atarlar ki bu arabayı. Stop. Gidiyorlar abi, biz de hemen kalkalım. Manitalar fişek kafaladı. Manitalar fişekti kafayı demişek. Şurada yine stop ettirdiler bak araba. Ya aptal ya. Ha benimle ne derdiniz var abi sizin ya? Teşekkür ederim. Siktir git amına. Versene araba abi. Heh.
Sal beni. Sal. Arkadaşlar ben nasıl bir video çekiyorum yemin ederim. Bir salın ya. Allah'ım he. Bir yavaşlayalım bir. Hı? Yavaş yavaş yolumuza devam edelim. Çok da yavaş gidiyorduk ya. Ne oluyor oğlum? Ben düz gideceğim ya. Gittik be, gittik. Araba gitmiyor sizin yüzünüzden. Oçlar. Bak bak uçuyor piç. Aptal niye uçuyorsun? Arkadaşlar büyük ihtimalle telif yiyeceğim. Ama çocuklar özel değil bu video. Neyse arkadaşlar oyun değiştirip geliyoruz biz. Evet arkadaşlar bu oyuna girdik. Canlı yayınını yaptığım oyuna yani. Bu oyunun canlı yayınını yaptım yani canlı yayını var yani. Arkadaşlar bu arada kanaldaki canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Topladık evet. Arkadaşlar ben videoları telefondan, canlı yayınları da bilgisayardan yapıyorum.
5, 4, 3,
Yani bilgisayardan da video çekmenin yöntemlerini aradım ama bulamadım. Daha doğrusu yapmadım. Yani neden yapmadım? Çünkü yani bir şey olur. Mesela şimdi video çekeceğim programla yayın yapacağım program aynı arkadaşlar. Tamam mı? OBS Studio. Sonra işte ben dedim şimdi videoyu çekersem yayın yapamam falan dedim. O yüzden çekmedim. Telefondan devam edelim dedim. Yayınları da bilgisayardan yaparım dedim. Ve böylece güzel olur dedi. O da tamam dedim. İşte oldu işte. Burası da benim olsun bari.
İki tane dıgın dıgın diye bir ses yolladık. <laughs> Arkadaşlar bu arada cuma günü canlı yayın yapabilirim. Kaçırmayın canlı yayınlarımı. Arkadaşlar bu arada 41 abone olmuşum. Çok sağ olun. Bir de çok teşekkür ederim. İnşallah 50 abone oluruz ve daha da fazla abonelere birlikte yükseliriz. Ben aboneleri görüp motivasyon olup videolarımızı çekiyorum. Videolarımı çekip atıyorum. Sizlerden tek isteğim de arkadaşlar ne biliyor musunuz? Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmanız. Bir de izleyip izlemeniz. Bunlar hani yayınlarımda da çok eğleniyoruz yani. Aksiyonlu yayınlar geçiriyoruz. Yayınlarımızı da kaçırmayın derim. Yani yayınları da kaçırmayın. Çok aksiyonlu bir şeyler geçiriyoruz. O yüzden yayınlarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Evet. Hemen pedimize gidelim. Pad yani. Uçurma istasyonu. <laughs> Arkadaşlar isim buldum, uçurma istasyonu. <laughs> O az önceki oyundakiler neydi öyle ya? İnşallah telif yemem he. Valla orada biraz küfür ettim ama yani İnşallah telif yemem diyeriz ve YouTube'da içerik üreticilik bir de YouTuber'lık kariyerimizi de yakmayız. Arkadaşlar şimdi de yeni meslek geldi yani yayıncılık. Artık yayınlar da yapacağım kanalda. Oyun yayınları da yapacağım. Evet, oyun yayınları da yapıyorum kanalımda arkadaşlar. Hemen buradan yakıt topluyorum. Abuzettin Haaland. <laughs> Abuzettin Haaland Efe'nin karakterinin ismi. Yayında gösterdim diye biraz kızmıştı bize. <laughs> Tamam be arkadaşım yani. Ne Abuzettin Haaland'ım varmış. Göstermeyiz biz de. Neyse arkadaşlar birazcık benzin toplayalım. Bu benzinlerle de videonun sonunda uçarız. Nasıl mantık? Güzel. Şimdi topladığımız benzinlerle uçarız işte videonun sonunda abicim. Ne güzel mantık yani. Mis gibi kafa yani. Mis gibi YouTuber'lık kafası.
Evet. Ve evet, bu yakıtlarımız da bitti derken depomuz bitmedi. Depomuz hala yakıt alıyor abi. O yüzden depomuzu fullleyelim. Depomuzu fulllememek olmaz. Depomuzu fullleyelim arkadaşlar. Sela okunuyor burada da. Arkadaşlar dediğim gibi yarın büyük ihtimalle işte saat veremiyorum. Yarın büyük ihtimalle yayın yapacağım yani. Yayın olacak. O yayınlara da katılmayı unutmayın. Güzelce ne yayınlarımızı yapıyoruz. Perşembe günü yani yarın cuma günü arkadaşlar. Büyük ihtimalle yayın yapacağız. Haftada bir gün iki gün yayın yapıyorum. Hatta yayın günleri de belirleyeceğim arkadaşlar. Hatta yayın gününü belirleyeceğim. İşte belirli aralıklarda yani 4-5 gün, 2-3 gün arayla yaparız. Bence fazla değil. Aynen. Ben bu arada yayın yapma işini de sevdim arkadaşlar. O yüzden yayıncılık iyi iş yani. Bir de 41 abone olduğum yayınımı şu ana kadar 9 kişi izlemiş. Reytingler biraz düşmüş olabilir arkadaşlar. Maalesef kanal bu aralar birazcık reyting rekoru düşüşü yaşıyor. Ama atlatacağız. Umarım bugünleri de atlatacağız. Güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Güzel bir içerik üretmeye çalışıyorum. Güzelce ne kanalıma video atmaya çalışıyorum. Ama o az önce girdiğimizde oyunda gördük yani güzeli. Ne kadar güzel. Ama abi bırakmadılar ki biz bir uçalım yani. YouTube sen söyle, haklısın ya. Allah Allah. Haklısın da Allah Allah. Bize telif atacağına git onların Roblox hesabını kapat. Yok be, yemeyiz bence biz o kadar telif ya. Ama yiyebiliriz yani. Bir yandan da korkuyorum.
7, 6,
Arkadaşlar ben telif yiyeceğim. Ben videoyu kapatıyorum. Şaka yaptım.
2, 1.
Şaka yaptım, kapatmıyorum. Arkadaşlar bu arada bayağı bir güzel yakıt topluyorum. Ve bu yakıtlarla da videomuzun sonunda uçacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Uçacağız. Ve artık yarın da yayınımız var. Yarın video atacağım. Akşamı ya da sabah öğleden sonra falan yayın yaparım. İşte kanala girin bakın işte yayındaysam girin yani. Güzel yayınlar yapacağım.
Güzel. Çok güzel ve özel bir yayın yapacağız. Arkadaşlar bana bu yayın yapma fikri nereden geldi biliyor musunuz? Ben şimdi kanala video atıyordum. O e-futbol Türkiye maçı videosunu atıyordum ya işte. İşte ben orada canlı yayınlar diye bir bölge gördüm şeyde, YouTube Stüdyo'da. Sonra ben bir gireyim dedim, baktım canlı yayınlarım yok. Ama ben sanıyorum ki ilk gösterimlerim oraya kaydoluyor. Canlı yayın yani. Canlı yayın gibi yani. Oraya kaydoluyor sanıyorum. Ama oraya kaydolmuyormuş. Sonra ben de baktım orada oluştur diyor. Oluştura bastım. Sonra YouTube'dan canlı yayın nasıl yapılır diye bir fikir aldım. Sonra işte her şeyi öğrendikten sonra o yok OBS Studio, oyun ekranı koyma falan öğrendikten sonra tamam dedim. Bu arada arkadaşlar o canlı yayında var ya, o 1 saat 13 dakikalık canlı yayında var ya, ömrüm çıktı arkadaşlar yani. Bu oyunun ekranını koyacağım diye ömrüm çıktı yani. Yani bu arada da yani bir saatlik yayın yapmışım yani. Kanalda hiç bir saatlik yayın yapmamıştım ben. Yapmışım. Oh my god.
7, 6,
Efe de ilerleyen zamanlarda gelmişti. Ben birazdan gelirim demişti ve ama gelemeden yayınımız bitmişti tabii ki de. Onu dün çekmiştik. Dün yayın yapmıştık. Yarın da büyük ihtimalle yayın yapabiliriz. Arkadaşlar bu YouTuber'lık işi de zor ve her gün kanala video. Ama olsun, ben sizin için, abonelerim için, takipçilerim ve izleyicilerim için ben çalışıyorum abi. Çalışacağım. O YouTuber'lar nasıl çalışıyorsa ben de çalışacağım. Ve videomu atacağım arkadaşlar. Hiç gecikme olmayacak. YouTube'u elimden geldiğince bırakmamaya çalışacağım. Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Abi roketin uzunluğuna bak, sen şaka mı yapıyorsun? <laughs> Bilmiyorum, rokete bak bir de. Arkadaşlar şarkı yazacağım, arkasına şu ritmi koyacağım.
Neyse arkadaşlar, şaka yapmanın tam sırası değil. Tam sırası dedi, tam sırası. Sırma karmanın tam sırası. Öyle bir reklam vardı, hep çıkıyor. Yani hep çıkıyor demeyelim de arada çıkıyor diyelim işte. Sırma karmanın tam sırası. Arkadaşlar videolarımı izliyorsanız yayınlarımı da gelin. Bir de ilk gösterimlere de katılın. Ben kanalda fazla ilk gösterim yapmıyorum zaten. Sadece zamanlı yayın yapıyorum. Yani zamanlı yayın derken ilk gösterim oluyor. İşte ilk gösterimi kanalda fazla yapmıyorum. Videolarımı normal yayınlandı olarak yayınlıyorum. Ama bazen de ilk gösterim yapıyorum. Arkadaşlar YouTube'da araştırdım abone sayısı yani nasıl kazanılır, nasıl yani iyi kitleye ulaşılır diye. Dedi ki ilk gösterim yaparken izleyici sizi dikkatinizi çeker dedi. Merak eder dedi. Ben yaptığımda kimse izlememişti arkadaşlar. Sadece video yayınlandığında izlemişlerdi. Ben de ilk gösterim yapmama kararı aldım ve normal böyle video çekme kararı aldım. Ve o bizim haberimiz yok. Biz videonun sonuna gelmemiz lazım. Arkadaşlar artık yavaştan bir dakika bekle, yakıt eklemedik. <laughs> Yakıtımızda 10.000, bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika. 10.000 ekleyebiliriz bence. Evet. 10.000'le uçabiliriz. Şöyle fırlat diyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gidiyoruz. Arkadaşlar dünyadan ayrılmaya gidiyoruz. Dünyadan gidiyoruz. Şu an bulutlardayız. Allah'ın izni peygamberin kabriyle de yani yükseleceğiz ve evet dünyadan çıktık yani. Dünya bir şey kalmadı. Gideceğim bakacağım şu Elon Musk'ın gönderdiği bir roket varmış. Ona bakacağım. Eğer iyi fiyat çekerlerse de alacağım arkadaşlar. Onun da benzini çokmuş. O da gitti yani bayağı bir uzağa. Arkadaşlar bu arada paralar şıkır şıkır geliyor. Görüyorsunuz şurada.
Abi bu Efe de bana yazıyor. Bir tane de yeğenim var. O da yazıyor bana. Neyse bu videodan sonra bakarım ben ona. Şu an videodayım diye <laughs> bakamıyorum. Arkadaşlar biz nereden çıktık böyle, evrende miyiz? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar bu uçarken biz de videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Canlı yayınlarımızı izleyin. Bay bay.